Arkadaşlar Yıldız Atlı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben bugün sizlere gerçekten okulumdayım ve karne aldım. Karnemi çok seviyorum. Şöyle göstereyim, okulum burası. Okulum, evet. Burası servislerin olduğu yer. Hatta ben sizlere karnemi de göstereyim. Anneciğim, karnemi verir misin?
Al.
Şöyle karnem. Şuradayım ben. Bu öğretmenim Şevki Baydar. Burada da ben varım. Şöyle bulayım. <laughs> Buldum. Şöyle siz beni görürsünüz.
Biraz daha şöyle. Bu tarafa.
Bakın şuradayım. Göstereyim ben sizlere. Evet. Karnem peki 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 peki. Ve çok mutluyum. Çünkü 14 tatile geliyorum. Okuldaki herkes
Tebrik ederim.
tatil. Annem, babam. Evet arkadaşlar, çok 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 <laughs> Hadi görüşürüz.
Geliyor musun bizimle? Tamam. Işıl, Zeynep bizimle geliyor. Biz geçiyoruz.